Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you.
Merhaba arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Merhaba, benim adım Ersin, yirmi altı yaşındayım. Başımdan çok ilginç bir olay geçti. Ne kadar tereddütlerim de olsa bir o kadar da gerçekliğinden eminim. O günleri çok net bir şekilde hatırlıyorum. Aslında unutmam pek de mümkün değil. Benim çocukluğum köyde geçti. on iki yaşımda ilçeye taşındık. beş altı sene sonra İstanbul'a. Çocukluğumda birkaç paranormal olaya şahit olduğumu söyleyebilirim. Buna dayanarak da paranormal konulara biraz ilgim vardı. Ama internette hiç aradığım olmamıştı. Genel olarak birinin paranormal olay yaşadığını duysam hemen gidip ondan bana anlatmasını isterdim. Ama benim yaşadığım olay çok farklı bir şeydi. Bugüne kadar öyle bir hikaye duymadım. Olaydan sonra yakın arkadaşlarımdan kime söylediysem kimse bana inanmadı. Bırak inanmayı, ciddiye bile almadılar. Ailem bile. Hikayem iki bin on dokuz senesinin Nisan ayının yirmi yedisinde başladı. O günün aslında öbür sıradan günlerimden bir farkı yoktu. Tabii öğlen kız arkadaşım Merve beni arayıp buluşmak istediğini söyleyene kadar. Kız arkadaşım son zamanlar ben aramazsam aramazdı. Buluşmamız bile benim isteğimle olurdu hep. O yüzden biraz şaşırmıştım. Buluşma yerine gittiğimde yine beni şaşırtmıştı. Benden erken gelmişti. Neden şaşırdın derseniz, bütün buluşmalarımızda en az bir saat bekletirdi beni. Oturduk. Biraz konuştuktan sonra Merve bana bir falcının adresini öğrendim. Buraya çok yakın, gidelim mi dedi. Ben de ne işimiz var falcıda, hem falcı bulmakta ne var ki, her yer düzenbaz falcılarla dolu deyince surat yapmaya başladı. Ama bu falcı her şeyi biliyor. Arkadaşım gitmiş, her şeyi bilmiş. Günah kızım dedim. Falcıda ne işimiz var, neyi bilmek istiyorsun ki dedim. Bir şey bilmek istediğimden değil, hem çok yakın hem de eğlenceli olur dedi. Ben de artık dayanamayıp kalbi kırılmasın diye tamam gidelim dedim. Ben böyle deyince havalara uçtu resmen. Böyle neşeleneceğini bilsem ta ilk söylediğinde kabul ederdim deyip neşeli bir şekilde kalktı. Merve adeta beni sürüklüyordu. Ne bu acele dedim. Orada çok sıra oluyor, sıra tutmamız gerek deyince şimdiden pişman olmuştum. Bir yandan da içimde çok kötü anlam veremediğim bir his vardı.
Söylediği gibi gerçekten de falcının evi yakınmış. on beş dakika kadar yürüdükten sonra beş katlı bir binanın önünde durdu. E hangi kapı dedim. Bekle, aramam gerek, kimse bilmiyor burada fal bakıldığını. E biz nereden biliyoruz dedim. İşte sadece tanıdıklar tanıdıklarına söylüyormuş. O yüzden mi sıra var dedim. Böyle deyince suratı anlamlandıramadığım bir hal aldı. Cevap vermeden telefonu kulağına götürdü. Geldik dedi. Birkaç saniye sonra beş katlı binanın giriş kapısının açıldığını belirten ses geldi. İçeri girdik. Merve hala beni kaçacakmışım gibi tutuyordu. Asansöre binip beşinci kata çıktık. Asansör kapısı açıldığında kırk yaşlarında fakat çok güzel bir kadın açık kapının önünde durmuştu. Bizi görünce buyurun gelin dedi. İçeri girdik. Sarışın kadın geçip bir masanın arkasına oturdu. Sonra Merve'ye imalı bir bakış attıktan sonra buyurun dedi. Bir anlık Merve'nin de aynı bakışı attığını görmüş gibi olsam da bir anlam veremediğim için pek üstünde durmadım. Kadında pek de falcı tipi yoktu. Ben yaşlı bir kadın bekliyordum ama çok gençti. Merve kadına fal baktırmak istiyoruz dedi. Kadın biliyorum, bana sol elinizi uzatın dedi. İkimiz de elimizi uzattık. Bir eline bir bıçak alarak elimi kendisine çekince hemen geri çektim. Ne yapıyorsun dedim. Ben fala kanla bakıyorum. Siz kendi isteğinizle geldiniz. Zorla bir şey yaptığım yok dedi. Ben oradan hemen kalkıp gitmeye hamle ederken Merve'nin üzgün bakışlarını gördüm. Gerisin gerisin oturdum. Tamam, ne gerekiyorsa yapın dedim. Falcı kadın Merve'ye garip garip bakarak bu çocuk seni çok seviyor, değerini bil dedi. Sanki iğneler gibi konuşuyordu. Merve birkaç saniye donup kaldı. Sonra kararlı sesle falımıza bakın dedi. Falcı biraz tuhaflaşmıştı sanki. Evet, falcı elimde küçük bir kesik açtı ve kanımın birkaç damlasını bir bakır tasa damlattı. Aynı şeyleri Merve'ye de yaptı ama onun da kanını farklı bir tasa damlattı. İkimizden de saç teli istedi, onu da verdik. En son bunları bir kenara koydu. Sonra başka bir tas alarak içine bakmaya başladı. Merve'ye bir kaza geçireceksin. Annen hasta, en yakın zamanda hastaneye götürün. Kardeşinin çevresine dikkat et, onun da yolu hastaneye düşebilir dedi. Merve donup kalmıştı. Merve'nin elini tuttum. Sakin ol canım dedim. Sonra falcı bana döndü. Senin başından garip olaylar geçecek ve sen bile yaşadıklarına inanamayacaksın dedi. O zaman onun dediklerini pek ciddiye almadım ama sonradan ne kadar haklı olduğunu anlamıştım. Sadece kafamı salladım. Zaten pek önem vermiyordum dediklerine. Falcının ücretini ödedikten sonra oradan çıktık.
Yolda yürürken Merve'ye neden o kadar kötü oldun orada dedim. Ben gece rüyamda annemin hasta olduğunu, kardeşimin bıçaklandığını gördüm. Falcı kadın öyle deyince kötü oldum dedi. Sarıldım ona. Her fal gerçek olacak diye bir şey yok. Rüyana geldiğimizde sadece tesadüftür dedim. Merve'nin moralini düzeltmek için sinemaya falan gittik. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmedik. Akşam olmuştu. Merve'yi evine bıraktıktan sonra eve geldim. Halamların köyden bize misafir geldiğini gördüm. Halamın çocuklarını çok severdim. O yüzden de çok sevindim. Gece geç saatlere kadar konuşup gülüştük ve herkes yatmaya çekildi. Ben de odama gidip yattım. Yorgun olduğumdan hemen uykuya dalmıştım. Gözümü açtığımda başım çok kötü ağrıyordu. Bir tuhaflık vardı sanki. Yerimden kalkıp pencereden baktım. Gün batarken bulutlar kırmızı olur ya, hava aynı onun gibiydi. Erken mi kalktım deyip masanın üzerindeki saate baktım. Saati görünce bana bir ürperti geldi. Yelkovanla akrep hızla dönüyordu. Bu esnada annem beni kahvaltıya seslendi. Yüzümü yıkadıktan sonra gittim onların yanına. Herkes bana garip garip bakıyordu. Onlara havada bir gariplik seziyor musunuz? Uyandığımdan beri sanki hava katılaşmış gibi dedim. Annem sen daha uyanamamışsın ki oğlum dedi. Yok anne ya, biraz yorgunum sadece dedim. Kahvaltıdan sonra kuzenimle gezmeye çıkacaktık. Etrafımdaki gariplikler beni biraz korkutuyordu. İnsanlar aniden önümde dalgalanıyordu sanki. Kendimi garip bir boşlukta hissediyordum. Kuzenimle bir kafede oturduk. Merve'yi de aramak için telefonum için baktım. Fakat telefonum yoktu. Sonradan hatırladım. Ben sabah kalktığımdan beri telefonumu görmedim. Kuzenime telefonun yanında mı dedim. Garip garip baktı bana fakat cevap vermedi. Hayırdır oğlum, niye öyle bakıyorsun? Telefonun sende mi diye sordum dedim. Sanki beni hiç duymamış gibi hadi kalkalım kuzen ya dedi. Bu duruma biraz sinir olsam da misafir olduğundan bir şey demedim. Kafeden çıktık. Caddede yürürken konuşuyorduk. Yarım saat kadar yürüdük, sahile gelmiştik. Etrafı garip görmem düzeliyordu. Birkaç gün böyle olursa göz doktoruna gidecektim. Kuzenimle birkaç saat sahilde takıldıktan sonra eve gitmek için kalktık. Çok yorulduğumuzdan eve minibüsle gidecektik. Durağa dört beş dakikada vardık. Minibüs yeni kalkmıştı ki aniden bir çarpma oldu. Hepimiz yerimizde savrulduk.
Gözümü açtığımda hastanedeydim. İki haftadır komadaymışım. Hastanede kimse beni beklemiyormuş. Kuzenim kazada hayatını kaybetmişti. Uyandığımda ilk kuzenimi sorduğumda hemşire dümdüz söylemişti bana. O an duyduğumda çok üzülmüştüm. Her yerim kırık olmasa ayağa kalkabilsem kendimi camdan atmak istiyordum hatta. Ailemi sordum. Haber verdik. Sadece kuzeninizin cesedini almaya geldiklerinde sizi de sordular ve gittiler dedi. Ailemin de beni suçladıklarını düşündüm. Aksi halde neden hastanede olmazlardı ki? Tamam, cenaze vardı ama bir kişi de kalırdı. Taburcu olana kadar bir buçuk ay daha hastanede kaldım. Eşyalarımı alıp hastaneden çıkınca eve gittim. Kapıyı çaldım. Annem kapıyı açtı. Sanki sabah evden çıkmışım da şimdi gelmişim gibi umursamazcasına kapıyı açık bırakıp içeri gitti. Bu kızgınlıkla kapıdan dönüp gitmek istedim. Nerede olsa yaşardım. Artık beni böyle görmemezlikten gelmeleri beni deli ediyordu. Ama ilk içeri gidip hesap sormak istedim. Salona girdim. Herkes oradaydı. Halamlar bile. Kuzenimin ölümünden mi sorumlu tutuyorsunuz beni? Allah belamı versin ki benim kadar üzülmüş olamazsınız. Ben de oradaydım. Nasıl insanlarsınız dedim. Sizlere ne oldu? Eskiden böyle değildik dedim. O kadar söylediklerimi duymamazlıktan gelir gibi boş boş bana bakıyorlardı. Bir şey söyleyin diye bağırdım. Annem, oğlum sen uyanmalısın dedi. Bu sözü üzerine deliye döndüm. Evde ne varsa kırıp dökmeye başladım. Bana boş boş gözlerle bakıyorlardı. Bir anlık hepsinin gözlerinin değiştiğini gördüm. Göz bebekleri yoktu. Ayağa kalktılar. Boyları uzamaya ve şekilleri değişmeye başladı. Hemen evden çıkıp koşmaya başladım. Sokak bomboştu. Bizim sokaktan çıkınca etrafta insanların olduğunu gördüm. Hemen kalabalığa karıştım. Nefes nefese kalmıştım. Az önce gördüklerim üzerine düşünüyordum. Bana neler oluyor? Delirdim mi yoksa? Şizofren mi oldum diye düşünüyordum. Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölüm çok yakında. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan Instagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.